Denetim Haber'e hoş geldiniz. Daha önce karı ve kocanın her ikisinin de memur olması halinde aylıksız izne ayrılan eş için, diğer memur olan eşe, eşinin aylıksız izin dönemlerinde aile yardımı ödeneği ödenip ödenemeyeceği konusunu incelemiştik. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, Sayıştay Başkanlığı Kararı ve İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı'nın görüşü doğrultusunda aylıksız izne ayrılan memur, çalışmayan eş olarak kabul edileceği için diğer memur olan eşe, aylıksız izne ayrılan eşi için aile yardımı ödeneğinin verilmesi gerektiğini belirtmiştik. Bununla birlikte, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu dışında, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'nun on sekizinci maddesi uyarınca da memurlar aylıksız izinli sayılabilmektedir. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kanunun on sekizinci maddesi, sendika veya konfederasyonu ilk genel kurula kadar sevk ve idare edecek yönetim kurulu üyeleri, genel kurulda yönetim kuruluna seçilenler ile sendika şube yönetim kurulu üyeleri seçildikleri tarihten itibaren durumlarını en geç otuz gün içinde kurumlarına yazılı olarak bildirirler. Söz konusu yöneticiler sendika tüzüğünde belirtilen hükümlere göre, ayrıca yazılı talepte bulunmaları halinde bu görevleri süresince aylıksız izine ayrılırlar. Hükmü uyarınca devlet memurları sendikaların ve konfederasyonların yönetim kurullarında görev almaları nedeniyle aylıksız izinli sayılabilmektedir. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kanunun on sekizinci maddesinde öngörülen aylıksız izinle, altı yüz elli yedi sayılı Kanunun yüz sekizinci maddesinde düzenlenen aylıksız izin arasında sonuçları bakımından farklılıklar bulunmaktadır. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'nun on sekizinci maddesi uyarınca sendika şubesi, sendika ve konfederasyon yönetim kurulu üyeliğine seçilen ve bu nedenle aylıksız izne ayrılan devlet memurlarına, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kanunun on ikinci maddesinin G bendi hükmüyle, sendika ve konfederasyon genel kurullarının belirlediği miktar kadar ücret ödenmektedir. Dolayısıyla altı yüz elli yedi sayılı Kanunun yüz sekizinci maddesine göre aylıksız izinli sayılan memurlara herhangi bir ödeme yapılmazken, sendika ve konfederasyon yönetim kurulu üyeliklerine seçilen ve aylıksız izne ayrılan devlet memurları aylıksız izinli oldukları süre içinde görev yaptıkları sendika ve konfederasyonlardan ücret almaktadırlar.
Daha açık bir ifadeyle, altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre aylıksız izinli sayılan memurlara herhangi bir ödeme yapılmazken, sendika ve konfederasyon yönetim kurulu üyeleri, aylıksız izinli oldukları süre içinde görev yaptıkları sendika ve konfederasyonlardan ücret almaktadırlar. Bu nedenle sendika ve konfederasyon yönetim kurulu üyeliklerine seçilen ve aylıksız izne ayrılan devlet memurlarına aylıksız izinli oldukları süre içinde diğer memur olan eşe, aylıksız izne ayrılan eşi için aile yardımı ödeneğinin verilmesine imkan bulunmamaktadır.